Sayın izleyicilerimiz, ben Özel Alan. Moha TV'den sizleri saygılar ile, selamlar ile, muhabbet ile selamlarım. Hayırlı günler. Sizlere son 100 yılın en büyük olay ve hadisesi olan elektro smog cihazlar, elektronik cihazlar ve onların insanlara yapmış olduğu yan tesirlerden bahsedeceğim. Benim kendimin çok güzel fikirleri var. Sonra kasetten devam edeceğiz. İşte bu cep telefonları durum nedir? Sizlere önce çok tanınmış bir kişiden bahsedeceğim. Çok kısa bir şekilde. O da Ömer Çelakıl. Ömer Çelakıl bir doktordur ve araştırmacı bir yazardır. Fakat ikimizin bazı fikirleri var. Bütün ilimler Kur'an ve hadislerden biz derc edip karşılaştırıp söylüyoruz. Televizyonlarda çok tanınmış bir şahıs, Allah ondan razı olsun. Şimdi bu şahıs önce bir giriş yaptıracağım. Sonra ben kendim devam edeceğim. Çok ilginç konulardan, daha çeşitli konulardan ben bahsedeceğim. Şimdi buyurun.
Ömer Çelakıl'la birlikte konuşmuştuk.
Evet, çok program yaptık Ömer'le beraber.
Evet, Ömer Hoca'ya da selam olsun ve dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Buyurun.
Elektromanyetik siber saldırı.
Bu da mı?
Kesinlikle. İnanılmaz, maalesef çok tehlikeli bir teknolojinin içindeyiz arkadaşlar. Yani izleyicilere söyleyelim. Rus Patriği bir açıklama yaptı. Dedi ki bu cep telefonları ve tabletler, bu wireless işte bu 2400 MHz ve bizim konuştuğumuz işte cep telefonu 1800 MHz'dir veya 9 MHz'dir. Yani GSM'ler de dahil ama wireless Wi-Fi, ben her zaman diyorum ben odada bulundurmayın kardeşim. Ama diyor ben wireless'ını kapattım. Sen kapattığını sanıyorsun, adam yine de uzaktan açabiliyor onu. Kontrol edebiliyor. Uyurken aynı odada bulundurmamaya dikkat edin. Bakın bu frekanslarla 2400 MHz nedir? Suyu titreştirir ve beyindeki su moleküllerini titreştirir. Şu anda sizin şu tabletinizde hem bilgisayarınızda hem de cep telefonunuzdaki wireless var ya, Wi-Fi, internete bağlandığınız. Bu frekans 2400 MHz beyindeki su moleküllerini bir miktar etkileyebiliyor. Bu proje neden yapıldı diye düşünüyorum her zaman. Her zaman insanoğlunun beyin okuma, teknolojinin her zaman böyle bir hevesi oldu. Beyin dalgalarını okumaya çalışmak, beyin dalgalarını yönlendirmeye çalışmak hatta. Bir kişiyi mesela öfkelendirmek.
Veya bir kişiye beynindeki su dalgalarını etkileyerek kısa süreli bir felç veya titreme.
Yani o zaman Merkel'e saldırı mı düzenleniyor? Biliyorsunuz bırakıyor da koltuğu.
Evet, çekileceğini açıkladı, henüz çekilmedi.
Aday da değil. Çekileceğini açıkladı.
Daha da enteresanını söyleyeyim size. Elektromanyetik
Şimdi burada kalalım. Daha enteresanını söyleyeyim size diyor. YouTube'da bunun sayısız kasetleri var. Devam edebilirsiniz. Şimdi Ömer Çelakıl ne diyor? Elektromagnetik saldırı. Şimdi dünyada bu deneniyor şu anda. Biliyorsun Merkel'i salladılar, Trump'ı yere düşürdüler. Fakat ölmediler ama yani bir deneme yaptılar. İleride bu daha ilerleyecek, ne yapacaklar Allah korusun, ne olduğu belli değil. Ömer Çelakıl yani bütün tabletler, elektronik cihazlar hakkında çok büyük bir ilim olarak bu kasetlerde bahsediyor. Televizyonlarda çok tanınmış. Şimdi benim kendi görüşüm 40 senelik natur hayatında doğal tedavileri araştırmalarımda ben hep derim ki bizde dünyada topografik ve teografik yeraltı ve yerüstü ışınları zaten var. Bunlar insanlara zararlı. Şimdi bir de uzaydan gelen bazı ışınlar var. Güneş bile bazı patlamalarda, ay tutulmalarında dikkat ederseniz ay dolunay ve ay tutulduğu zaman, güneş tutulduğu zaman 40-45 gün sonra dünyada çok büyük bir orada burada depremler, zelzeleler oluyor. Şimdi bizim mevzumuz nedir? Şimdi bize elektromagnetik saldırılar o ayrı bir konu. Fakat bizim buradaki benim kendi gözlediğim 40 senedir bize gelişemeyen çocuklar geliyor. ALS, PLS, MS büyüklerde geliyor. Konuşamayan çocuklar, yürüyemeyen çocuklar, kas erimesi, muskul atrofi, distrofi, bir zeka geriliği oluyor, otizm geliyor, ADS, ADHS, yani gelişemeyen çocuklar geliyor. Bunların sebebi nedir? Çünkü biz araştırdık. Bir anne hamile iken 4-5 defa düğün salonuna gidiyor. Çok büyük bir gürültülü bir elektromagnetik de alan orada var. Hatta bazen Alman devleti ölçüyor, yasaklıyor bile öyle yerleri çoğu zaman yüksek desibel olanları. Şimdi anne kendisi bir yerden cep telefonu ile çocuğunu hamileyken ışınlamış oluyor. Hastayken röntgen ışını alıyor. Röntgen ışınları hastalık için aldığı zaman bir insanda 2500 yıl kalıyor kemik iliğinde. Zaten insan azami 100 yıl yaşıyor. Şimdi çocuk bize geldiği zaman biz onun ana rahminden doğumuna kadar bugüne kadarki olayları biyopulsar cihazı ile tespit ediyor, teşhis edebiliyoruz. Şimdi çocuklarda görülen Kendi gözümüzün de gördüğümüz olay şudur. Çocuk geliyor bize otizm, yürümüyor, oturmuş, roşlu, elinde büyük bir tablet, gözü şu kadar 5 santimetre kadar mesafede çocuk devamlı uğraşıyor. Biz bunu tabii ki izliyoruz, gözlemliyoruz, bakıyoruz ki anne baba oturmuş rahat. O zannediyor ki ben rahatladım. Halbuki çocuğu çok büyük bir tehlikede olduğunu bilmiyor. Bu ilim, bak gördüğünüz gibi Doktor Ömer Çelakıl araştırmacı adam, hem dini hem tıp doktoru hem büyük bir araştırmacı, çok tanınmış bir zat. Burada diyor ki beyin, doğru, insanın beynini ne kadar su var, bu beyindeki suları bile diyor aktivite edebiliyor diyor magnetik dalgalar. İnsan oğlunun beyin hücreleri bütün vücut hücrelerini idare ediyor. Beyin, her şey beyinde biter demiş Türk atasözü. Demek istediğim bu tabletlerle çocuk oynuyor. Fakat ne kadar? Yarım saat bir günde müddeti var ama 24 saat elinden bırakmıyor. Biz bunu gözlemliyoruz, ailelere söylüyoruz. Şimdi çocuklara da zarar, büyüklere de zarar. Bizde bir cihaz var, İyonun Messin. O cihazdan geçiriyoruz biz hastamızı. 40-50 normal bir kişi. Bazen 80'i geçtiği zaman free radikala çeviriyor. Ne demek free radikal? Yani günde bir kişi de yahut haftada iki kişi de biz bunu yakalıyoruz. O free radikal nedir? İşte bu cihazlardan, elektronik cihazlardan alınan elektromagnetik ışınlar insanın hücresini bozmuş. Bu bozuk hücreleri alveolları bozuyor. Alveollar bozuk para gibi birbirine yapışıyor, vazife yapamıyor. Alveolların vazife nedir? Sıcaklık transportu yapabiliyor, mineral transportu, vitamin transportu, demir transportu yapıyor. Bu birleştiği zaman bunlar yapamadığı zaman doktor dışarıdan vitamin veriyor, mineral veriyor. Zepse meyve yesen bile demir vitamini hala noksan oluyor. Çünkü alyuvar bunu ulaşıma sağlayamıyor. Yani gideceği yerlere alyuvar bunu taşımadığı için istediğin kadar dışarıdan ayzın ver yine olmuyor. Biz bunu görüyoruz. Bu ismi free radikal. Koskoca Almanya'daki Bayern München futbol takımının doktoru bile bunun hakkında kitap yazmış. Free radikalları ben çok araştırdım. Bizim de bu kitaplarımızda yazdığım doğal tedavi kitaplarında bunlardan sık sık bahsettik. Sözlü olarak hastamızda yakaladıklarımızı söylüyoruz. Yahut da bunun tehlikesi olanları biz söylüyoruz. Akşamından cep telefonunuzu 2 metre uzak durun, vilan Kapatın. Cep telefonu ben kendim dedim yarım dakika, bu yarım dakikada değiştireceksin. Yani bu da ben karşıyım. Cebinde değil çantanda taşıyacaksın. Kadınların çantası var, bir de erkeklerin de el çantası var. Taşıyacaksınız dedim. Ama bu hiç yoktan çok bir minimuma indirmek. Fakat bunun çaresi yok mu? Birazdan anlatacağım size. Yani demek istediğim, bu ışınlardan kaçamazsınız. Almanya'da mesela, Türkiye'de elektrik davaları caddelerin dışından gidiyordu. Çok yerlerde yine hala odur. Şimdi Almanya'da hiç öyle bir şey yok. Bildiğiniz caddelere gittiği zaman kaldırımların altından gidiyor. Almanlar buna Stromsalat, yani Türkçe çevirirsen yani elektrik salatası, kablolar yan yana gelmiş böyle yüz binlerce kablo. O sen orada geziyorsun, işte aşağıdan da alıyorsun bunu. Hatta ben bunu söyledim. Bir hasta dedi ki çok güzel bir mevzuya dokundun. Ben giderken dedi öyle yerlerden ayaklarımdan bir sıcaklık geliyor. Uyuşukluk yapıyor. Zaten ben hastayım diyor eklem üzerine. Ben onu hissediyorum diyen hastalar var. Şimdi ne oluyor? Bu kaldırımların altından geçiyorsun. Ev her tarafı çanak anten, bütün dünyada çanak anten. Her evde var. Sende olmasa komşunda var. Yani bu elektro smog, yani bu elektrik ve magnetik dalgaların hiçbirisinden kaçamayacaksınız. Daha bu çöl akıl 5G'yi de anlatıyor. Dediğimiz gibi çipslenme olaylarını anlatıyor. Buradan da insanlar yönlendirilecek ileride. Bütün konuşmaların, rüyaların, aklın, zekan, bu magnetik dalgalar ile uzaktan uzağa insanların uykuları, düşünceleri böyle kontrol altına alınabilecek. Şimdi madem ki bu kadar tehlikeli, elektromagnetik ve de elektro smog çok tehlikeli. Ben 40 senedir çok çareler buldum. Mesela bir alüminyumunu S harfi yaptırdım, yastık altına koydurtturduk. Fayda bulan da var. Yani yapmadığımız bir metot kalmadı bu ben kendi çabalarım ile. Yalnız buna şu anda kesin bir çözüm verdik. Alman teknolojisinin çözümü. İşte bu da bu cihaz. Bu cihazı Türk dünyasında satıcısı tek Moha Sağlık Ocağı. İşte bu cihaz bugün ilk defa Facebook'a yükledim, WhatsApp'a yükledim. Bunu kullanan şahısların Tıbbi faydaları da vücuda fark etmişler. Uykularımız iyi geliyor, fit aktif olduk diyor, zekamız daha iyi oldu, unutkanlık gitti. Yani çok ilgi çekici tekstler hastalar buna yazmışlar. İşte bu cihaz. Bu cihaz Moha Sağlık'ta alabilirsiniz. Moha Sağlık bu cihazı içerisinde bu cihaz Alman yüksek teknolojisi ile yapılmış. Yalnız bunu ne yapacaksın? Biz bu cihazı bak burada gördüğünüz gibi sanki bir çocuk ana rahminde çocuk böyle yatıyor. Ana rahmi gibi sizi koruyor bu. Ben buna hıfzı sıha koruyucu cihaz dedim. Hıfzı sıha demek insan sıhhatini korumak Arapça. Hıfzı sıha koruyucu cihaz olarak isim verdim Türk olarak. Bu cihaz yapılırken bu da porsuk ağacından kaplama yaptırdık. Neden porsuk ağacı? Bu üstünüzde, cebinizde, kalbinizde, göğsünüzde, burada yahut da yatarken yastık altında, çocuk yastık altında, çocuk cebinde bunu taşıdığı zaman bu porsuk ağacının vermiş olduğu koku, ömürlük koku hiç gitmiyor. Akciğere çok iyi geldiğini biliyorlar. İnternete yazdığın zaman porsuk ağacının içerisindeki bir madde kanserin ilacı, bunu demiyorlar. Bu porsuk ağacı çamgillerden birisi. Fakat 3000 yıl yaşadığı için kilisenin bahçelerine dikilen çam türü bu. Çünkü uzun yaşadığı için kilise bunu tercih etmiş. Yani bir yerde çamı kestirdiğin zaman bir bahçeyi şuraya buraya bu ağaca denk gelen bir ağaç bundan şehir belediye gördüğü zaman porsuk ağacını Sirbil, Almanca Sirbil Baum bunu kestirmiyorlar yani. Bu çok çok antik ve tarihi çok isim yapmışmış. İşte bu porsuk ağacından yapılmış ve işte bu gördüğünüz bütün elektro smog, cep telefonu, hendi, yeraltı ışınları, yerüstü ışınları, hatta Ömer Çelakıl çok Kur'an-ı Kerim'den dini bilgilerle beraber söyleyen YouTube'daki bir şahıstır. Biz mesela gördüğümüz zaman bir temaşa ediyoruz, her şeyi görüyoruz ama 400 nanometrenin altını göremiyoruz. Orada çok başka dünyalar, başka dimensiyonlar var. Onu Allah bize göstermiyor. Yani biz görebileceğimizi görüyoruz. Şimdi mesela Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki bu kabirdeki ölenler ecelden mi? %80 nazardan demiş. Hazreti Ali'ye ayrıyetten sormuşlar. Ya Ali, ilmin kapısıdır Hazreti Ali radıyallahu anh. Bu kabirdekiler ecelden mi? Aynı cevap Bu ölenlerin %80'i nazar. İşte gördüğün nazar ışınları. İnsan pozitif bakacak, pozitif düşünce yapacak. Mesela bir kimse araba aldı, güzel elbise aldı, iyilik gördüğünüz başkasında. Dinimiz diyor ki maşallah la kuvvete illa billah diyeceksin, nazarı değmeyecek. Ha şimdi bu incelediği zaman Ömer Çelaklı da konusu bu. O gördüğü maşallah la kuvvete illa billah'taki elektro biyodalgalar bütün nazarı kesiyor. Bu ağızdan çıkan kelimeler uzayda bizim birikiyor, atamıyorsun. Bunu yeryüzü uzay atamıyor. Onun için hadis-i şerif ya sus ya hayır konuş dediği hadiste budur. Şimdi bak lazara inanıyorsun. Laserstrahlung, Almanca, Türkçesi lazar. Lazarı göremiyorsun ama delip gidiyor. Nazarda inanacaksın. Nazarda çok büyük bir tehlike. Şimdi bu da öyle bir dalga ki bu üretiyor ki yani bizim frekanslarımızın daha altından tehlikeli bütün frekansları, yani demek istediğim manevi yönden mesela sihire uğramış, büyüye uğramışlar oluyor biliyorsunuz, görüyorsunuz, nazara uğramışlar oluyor. İşte o dalgalardan o gelen sihirden, büyüden, nazardan gelen manevi yönden marazi hastalık doğuran bütün dalgaları da bu ne yapıyor? Abschirm, yani kesmiş oluyor, önlemiş oluyor. Demek istediğim manevi yönünde incelersek bunu tabi devamını manevi yönden televizyonlarda Ömer Çalakıl, Doktor Ömer Çalakıl çok bundan bahsetti. Biz bugün yeri geldi bunu bahsettik. Biz burada 40 senedir 10 araştırma, diagnoz ve yüzlerce teşhis ve terapi aletlerimiz ile insan sağlığına hizmette maksimum derece vizyon ve misyon sahibi olarak hizmet eden bir Moha Institut dünya markası bir kuruluşuz. Biz her dalda sizlere hizmet ediyoruz. İlaç üretimi olsun, bu gibi durumlarda da sizlerin sağlığını biz düşünüyoruz. Sizi tek maddi yönden değil, zahiri, batini. Zaten insan ruh, beden, can üç dimensiyondi meydana geliyor. İnsan ruhu da düzgün gelecek. Alman profesör ne diyor? Siz bedeni hastalıklarınızı kurtarmak istiyorsanız önce ruhunuzdan başlıyor. İşte bu cihazların faydası zahiri ışınları, yani şu yüzyılımızın son zamanlardaki bu elektronik cihazların artışı, televizyonların ve cep telefonların, bütün elektronik cihazların artışından dolayı çare biz aradık. Yalnız çok firmalar ben buldum.
100 liraya, 50 liraya, 20 liraya kolye. Bunda hep çokları buna uydurup da satanlar oldu. Ben yıllarca araştırdım, araştırdım. İlmi yönü yok. Tek bu yüksek Alman teknoloji sertifikalı ve fiziksel ve bilimsel ispatiyeli olduğu için biz bunun satıcılığına başladık ve herkese hayırlı uğurlu olsun. Sizlere sıhhatler, afiyetler dilerim.